<clears throat> Tayyip. Bu da nezir babı, adak babı. Adak ne demek? İnsanın kendisine farz olmayan bir şeyi kendisine yüklemesi adak demektir. Ne gibi? Lillahi, Allah için ben işte yürüyeceğim. Lillahi aleyye en emşi. Yani benim üzerime farz ki Allah'a, benim üzerime farz ki Allah'a veya benim üzerime farz ki Allah'a yürüyeceğim. Şunu yapacağım Allah için. Bu adak. Bu işim olursa bunu yapacağım. Allah'a burada adak adıyorum. Allah'a adak adıyorum ki kurban keseceğim. Allah'a adak adıyorum ki bir gün oruç tutacağım. Allah'a adak adıyorum ki bir gün mescid-i haramda kalacağım. Allah'a adak adıyorum ki itikaf edeceğim. Allah'a adak adıyorum ki buradan Türkiye'ye kadar yürüyeceğim. Bunların hepsi adaktır. Ve adağın birkaç kısmı vardır. Birinci kısım ada isimlendirmemesi. Ne gibi? Diyorum ki ben Allah için adak adıyorum. Allah için adak adıyorum ama isimlendirmiyor ne yapacağını. İsimlendirmiyor ne yapacağını. Bu durumda kişi ne yapması gerekir? Bu durumda yani ada adadı ancak ada isimlendirmedi. Ne yapması gerekir? Kefaretü yemin. Yemin kefareti yapması gerekir. Bir kişi dedi ki ben Allah için adak adıyorum dedi. Ancak isimlendirmedi. Oruç tutacağım, kurban keseceğim, şunu yapacağım, bunu yapacağım diye isimlendirmedi. Ancak adağı adadı. Ne yapması gerekir? İsimlendirmedi. Yapamaz çünkü isimlendirmedi. O zaman kefareti yemin yapması gerek. Yani yeminin kefareti nedir? Bir kişi yemin etse, yeminini yerine getiremezse ne yapması gerekir?
Bedel.
Ha, bedeli, işte o kefaret, o bedeli nedir? 10 kişiyi doyuracak ilk önce veya 10 kişiyi giydirecek veya köle azat edecek. Bunları yapamazsa 3 gün arka arkaya oruç tutacak. Bizim Türkler diyor ki işte yeminini yerine getiremezsen 3 gün oruç tutacaksın. Doğru mu bu? Doğru değil. İlk önce ne yapman gerekir?
10 kişiyi doyurman veya giydirmen gerekir. Bunu yapamazsan oruç geliyor. Ama yapabilirsen mecbur bunu yapman gerekir. Anlayabildiniz mi?
Yapamazsandan kasıt maddi mi?
Ha, maddi.
Adamın nefsine ağır geliyor. O sayılır.
Yok, maddi yapamazsın yani. 10 kişiyi doyurabilirsen veya giydirebilirsen onu yapman gerekir. Yapamadın, o zaman oruca geliyor. Tertiple yani.
Yedireceksin ve giydireceksin mi yoksa veya yedir veya ha.
Veya yani <clears throat> muhayyersin. İkisinden birisini seçersin. Tayyip. Dolayısıyla kişi adak adadığı zaman ancak isimlendirmediği zaman ne yapması gerekir? 10 kişiyi yedirmesi veya giydirmesi veya köle azat etmesi. Bunu yapamıyorsa 3 gün arka arkaya oruç tutması gerekir. Bu bir. Birinci kısım. İkinci adak en-nedru lillecaceh vel husume. Husumetten dolayı olan bazı adaklar ne gibi? İşte adamın bir tanesiyle tartışıyorsun, karınla tartışıyorsun. Diyorsun ki eğer bunu yapmazsam işte Allah için adak adıyorum ki kurban keseceğim. Kendini ilzam etmek için, kendini mecbur kılmak için misal. Eğer bunu yapmazsam adak adıyorum ki bir gün oruç tutacağım. Eğer bunu yapmazsam adak adıyorum ki işte bütün gün evde kalacağım. Bu gibi. Veya eğer bunu yaparsam adak adıyorum ki kurban keseceğim. Yapmamak için kendini şey diyorsun. Anladınız mı? Diyorsun ki eğer bunu yaparsam, eğer sana hanımınla tartıştım misal. Diyorsun ki hanımın, eğer bundan sonra sana gülersem, senin yüzüne gülersem Allah için kurban keseceğim. Niye bunu dedin? Karının yüzüne gülmemek için dedim misal. Ancak bir gün dayanamayan gülüyorsun. Ne yapman gerekir? <clears throat> Veya diyorsun ki eğer sözüm doğru olmazsa, eğer sözümde yalancıysam, birisiyle tartışıyorsun. Diyorsun ki eğer yalan söylüyorsam diyorsun. Eğer yalan söylüyorsam Allah için işte adak adıyorum. Kurban keseceğim. Eğer yalan söylüyorsam. Bunu dedim veya.
Şeyh bir soru sorabilir miyim?
Tayyip az sonra. Peki bu durumda ne yapması gerekir kişi? Ya misal diyorsun ki eğer bunu yapmazsam bunu yapacağım. Eğer bunu yaparsam Allah için adak adayacağım. Eğer sözüm yalan ise Allah için benim adam var.
Husumetli olan genellikle şeyler. Bu durumda ne yapar? Ya o şeyi yerine getirmen gerekir. Yani o adağını, adadığın adağı yerine getirebilirsin. Veyahut da kefareti yemin, yemin kefareti bedelini ödersin. Muhayyersin, seçebilirsin ikisinden birisini. Anlayabildiniz mi? İkisinden birisini seçersin. Misal dersen eğer sözüm yalan ise veya birisine konuşuyorsun. Diyorsun ki sen yalan söylüyorsun. O diyor yalan söylemiyor. Sen de diyorsun ki o zaman söyle bana, eğer yalancı isen karşıdakini yalan söylediğini anlayabilmen için birçok metot var. Ne gibi? Buna bu adağı söylettirmen, şöyle demen, dedirttirmen. Eğer yalan söylüyorsam işte adak adıyorum ki 100.000 euro ödeyeceğim. Yalancı olduğunu anlıyorsun. Bundan daha şiddetlisi şunu dedirtebilir. Eğer yalan söylüyorsan karın boş. Anladın mı? O zaman yani bunu derse bitti. Diyemez, onu hemen yalancı olduğu ortaya çıkar. Bu durumda, bu adak durumunda kişi ne yapabilir? İşte ya bedelini öder veyahut da o adağı yerine getirmesi gerekir. Ne yapmışık?
Yani bununla alakalı mesela bir insan mesela şükür secdesi var değil mi? Mesela kendine yani şey yapmış, yani disiplin veya her gün mecbur, ya mecbur değil de yapıyor yani şükür secdesi. Yani bu bidat'a mı göre of is daar geen probleem yani. Bir insan her gün şükür secdesi yapmak istiyor yani.
Tamam.
İlla hani mesela öğle namazından sonra diye değil. Yani
Allah'a şükrediyorum bir nimetten dolayı.
ya ama günlük hij heeft het zeg maar een ding van gemaakt.
Bunda bir beis yok.
Gewoonte. Gewoonte. Yani omdat hij şükür wil doen.
Yani şükür etmek istiyorsa günlük şükrediyor.
Islam.
Şükrün sebebi Allah Resulü beyan etmiş. Yani bir nimetten dolayı. Nimet olmadan kişi şükrederse, yani her zaman şu nimeti vardır. Nimet olmadan şükrederse bidate girmiş olur. Ne gibi? İnsan hapşuruyor, şükrediyor misal. İşte bir şey yapıyor, şükrediyor. Bir nimetten dolayı şükür secdesi vardır.
Ya, mesela nimet ya
Huzont olduğundan dolayı.
ya şükür yani haline şükrediyor. Her gün haline şükrediyor.
Yani şu an, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Bu şükür secdesini yapmasının sebebi kendisine gelen bir sevinçli haberden dolayı yapıyordu. Genellikle. Bir haber mesela peygambere haber geliyor Yemen'deki insanlar Müslüman olduğuna, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şükür secdesi yapıyor. Bir güzel haber geldiğinde peygamber bunu yapıyor. Yoksa durup dururken yapmıyordu peygamber bunu. Dolayısıyla bidate girmiş olur. Güzel haber geldiği zaman, seni sevindiren bir haber geldiği zaman veya bir işin olduğu zaman o zaman yaparsın. Bunun dışında yapmazsın. Sünnet olan bu. <clears throat> Üçüncü adak ise mübah bir şeye adak adamak. Misal diyorsun ki ben Allah için adak adıyorum ki yemek yiyeceğim. Mübah. Yemek yemek mübah. Allah için adak adıyorum ki Türkiye'ye gideceğim. Mübah. Veya şuraya gideceğim. Mübah. Bu kişi bu adağını yerine getirmesi mi gerekir, yerine getirebilir de. Yani gitmesi veyahut da bunun bedelini öder. Kefaret yemin dediğimiz gibi 10 fakir doyurur veya giydirir veya bunları yapamazsa 3 gün oruç tutar.
Nasıl yani?
Nasıl?
Ben şimdi misal diyeceğim ben Türkiye'ye gidiyorum. Gitmedim. Öyle mi demek istiyorsun?
Adak.
Adarsan.
Ha,
Ada diyorum ben.
adarsan baş.
Dördüncü mesele mekruh bir şeye adak adamak. Ne gibi? Kişi diyor ki adak adıyorum ki karımı boşayacağım. Kadını boşamak mekruh asıl olan. Hacet bulunursa boşarsın. O zaman bunda muhayyersin yani ister kefaretini ödersin isterse boşarsın. Beşinci mesele ise haram bir şeye adak adamak. Ne gibi? Şöyle gibi, adak adıyorum ki içki içeceğim. Böyle bir adak adamak. Bu kişi bu adağını yerine getirmesi caiz değil. Ne yapması gerekir onun yerine? Kefaretini, doğru olan görüşe göre kefaretini öder. Yani 10 fakiri doyurur veya giydirir veya köle azat eder. Bunu yapamazsa 3 gün oruç tutar. Başka bir kısım ise itaat olan adaklar. İtaat olan Allah'a yaklaşmak için yapılan adaklar. İtaatte. Bunlar da iki kısımdır. Mutlak olan nedir adak? Ne gibi? Diyorsun ki Allah için oruç tutacağım.
Şu olursa bu olursa demeden, işte şu işim olursa Allah için oruç tutacağım demeden diyorsun ki mutlak olarak Allah için ben oruç tutacağım. Bunu yerine getirmem farzdır. Fehimtum? Yani burada muhayyerlik yok, işte bedel yok.
Muhakkak tutacağım.
Muhakkak yerine getirmen lazım. Muhakkak yerine getirmen lazım. İkinci kısım ise bir mücazat. Şu olursa bunu yapacağım. İşte imtihanı geçersem Allah için oruç tutacağım bir gün. İşte çocuğum olursa Allah için adak adıyorsun. Allah için kurban keseceğim. Bu adakta mekruh olan bir adak. Bunu da yerine getirmen, mekruh olmasına rağmen bunu yerine getirmen farzdır. Diğer kısımlarda dedim kefaret ile, bedel ile yerine getirebilirsin dedim. Deminki zikir. Ama bu itaat, Allah'a itaat konusundaki adaklarda ise mecbur yerine getirmen lazım. Mecbur yerine getirmen lazım. Kısacası adağın kısımları bu kadardı. Adak adamak ibadettir. Nereden biliyoruz ibadet olduğunu? Çünkü Allahu Teala adağını adak adamak değil de adağını yerine getirmek ibadettir. Daha doğrusu adağı yerine getirmek ibadettir. Adak ibadettir yani. Nereden biliyoruz ibadet olduğunu? Çünkü Allah diyor ki yufune bin nediri, onlar ki adaklarını yerine getirirler. Yani müminleri övüyor Allahu Teala. O müminler ki adaklarını yerine getirir. Allah onları övdüğüne göre onlardan hoşnut oluyor. Bu fiilden, bu amelden hoşnut oluyor. Adağın yerine gelmesinden hoşnut oluyor. Allah neye hoşnut olur? İbadete hoşnut olur. Değil mi? Bu bir kayde. Dolayısıyla adak ibadettir. Ve ibadet ancak Allah'ın hakkıdır. Dolayısıyla Allah'tan başkasına adak adandığı zaman kişi ne yapmış olur? Dinden çıkmış olur. Başka ayette Allahu Teala diyor ki: وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ نَفَقَةٍ اَوْ نَذَرْتُمْ مِنْ نَذْرٍ فَاِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُهُ. Nafaka verdiğiniz zaman veya adak adadığınız zaman şüphesiz ki Allahu Teala bunları biliyor.
Nafaka verdiğiniz zaman veya adağa adadığınız zaman şüphesiz ki Allahu Teala bunları biliyor. Bu ayette <clears throat> adağın ibadet olduğunu Allahu Teala bize beyan ediyor. Peki nasıl anlıyoruz adağın ibadet olduğunu? Birincisi adağı nafaka ile birleştiriyor. Yani nafaka verdiğiniz zaman ve adağı adadığınız zaman Allah bunu biliyor. Nafaka ibadettir. Dolayısıyla adak da ibadettir. Fe innallaha ya'lemuhu. Allah bunu biliyor. Yani bildiğine göre ne demek istiyor? Nafaka verdiği zaman, adağı adadığınız zaman Allah bunu biliyor ve bunun mükafatını veriyor. Yani sen şöyle bir şey dediğin zaman, sen nafaka verirsen, sadaka verirsen Allah onu bilir dediğim zaman ne kastediyorum? Allah onu bilir ve mükafatını verir, onu kastediyorum. Değil mi? Dolayısıyla burada diyor ki Allah-u Teala nafaka verdiğiniz zaman ve sadaka verdiğiniz zaman ve adak adadığınız zaman Allah onu bilir, yani bilir ve mükafatını verir. Dolayısıyla nafaka ve adak nedir? İbadettir. Dolayısıyla bu ibadeti Allah'tan başkasına yaptığınız zaman şirke girmiş olursunuz. Bu zamanda da maalesef birçok insan adağı Allah'tan başkasına yapmaktadır. Kabire gelir der ki, ey fulan veli, çocuğum olursa senin için oruç tutacağım. Çocuğum olursa senin için fakirlere doyuracağım. Çocuğum olursa senin için itikaf edeceğim. Bütün bunlar adağı Allah'tan başkasına yapmaktır. Veya türbeye gelip ey veli, imtihanı geçersem senin için cami yaptıracağım. Bakın, imtihanı geçersem senin için cami yaptıracağım. Burada ada kime yapmıştır? Allah'tan başkasına yapmıştır. Çünkü o şeyin hasıl olmasını o veliden bekliyor. O şeyin vuku bulmasını veliden bekliyor. Ayşe radıyallahu teala anha'nın hadisinde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Men nezere en yuti'allaha felyuti'hu. Kim Allah'a itaat etmek için adak adarsa Allah'a itaat etsin. Burada adağın ibadet olduğunu anlıyoruz. Niye? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim Allah'a itaat etmek için adak adarsa felyuti'hu, adağını yerine getirsin.
Emir ediyor. O adağını yerine getirsin. Emir ise ne olduğunu anlıyoruz. Emrettiğine göre ibadet olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla ibadeti Allah'tan başkasına yapmak şirktir.